Hepinize arkadaşlar merhabalar. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
Kemer
Dolandırıcılar bizi de yakaladı. Yani bizi de yakaladı derken şöyle bir dakika konuşmamızı görmeyelim. Arkadaşlar Kore amcam bana şöyle şeyler geldi. Bir numara tarafından geldi bunlar arkadaşlar. Bakın ne yazıyor. Görüyorsunuz şu anda. Şurasının içine büyüteyim. Şu kısmı göstermeyeyim. Şurayı isterseniz okuyabilirsiniz. Şöyle okuyabilirsiniz.
İyi, bu sıcaklarda buranın havası çok iyi değil mi? Ki üstüne güneş geliyor senin.
Evet. He. Oraya gel.
Hayır hayır. Gelme gelme gelme. Seni kurtaracağım. Efe gel bu yana kay. Kay amcam. Kay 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 teyzeni güneşten alalım. Sonra geçeriz oraya.
Ben.
Gel gel gel. Gel abi.
Tamam.
Ha, iyi misin? Kesin mi güneş?
Tamam tamam.
Ha?
Heh.
Her şeyin konumu var kızım. Kim bu? Belki de dolandırıcılar.
Bak bakalım.
Aa, Kore amca bakın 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 bakın.
538 830 48 13.
Arıyorlar arkadaşlar bakın.
Efendim.
Bakın.
Alo. Efendim.
Arıyorlar arkadaşlar şu an bakın.
Estağfurullah. Buyurun. Buyurun sizi dinliyorum.
Arıyorlar galiba bakın.
Buyurun. Doğan Bey bizim karşı komşumuz mu?
Ha onlar değilmiş tamam.
Vallahi şikayet varmış dediler. Onun için geldik diye gelmiş arkadaşlar. Yani burada şikayet var. Binada diye. Binada öyle bir problem yok çünkü herkesin zaten sinekliği var.
Bakın arkadaşlar şöyle görüyorsunuz.
O da yaşlı bir adamcağız zaten yaşını almış. Bayağı ayakta zor duruyor. Kaburga kemikleri erimiş.
Görüyorsunuz yani.
O da herhalde buyur etmiş işte.
Randevu gelmedi diye şeyler falan var.
Bahçeye falan bakmış arkadaşlar. İşte suları zararlı olduğu için dökmüşler.
Arkadaşlar bunu dolandırıcılar göndermiş.
O da tabii yanlış anlamış herhalde.
Bize benim bir şeyimiz yok. Yani böyle bir şey gelirse WhatsApp üzerinden sakın inanmayın.
Korkmuş, endişelenmiş. O kadar, başka bir şey.
Onu da söyleyeyim.
Olabilir. O bir apartmanda şu an
Videoyu durdurayım ben.